Evet arkadaşlar, iş, güç, enerji soru çözümlerinin on dört sorusuyla beraberiz. Şimdi sorumuz var, okuyalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran cisme F bir, F iki, F üç kuvvetleri ayrı ayrı uygulanarak cisme eşit miktarda yol aldırıyormuş. Ve yapılan işlerin W bir, W iki, W üç işleri arasındaki bağıntı nedir diye soruluyor. Şimdi işin tanımını hemen yazıyorum. W eşittir F çarpı X'ti. Bu yol biliyoruz. Bu da kuvvet. Kuvvetin bize yatay bileşeni lazım. Burada üç birimdir. üç birim diye yazıyorum. Burada bunların her ikisinin de bir birimdir. Bunları yazıyorum. O halde o zaman hemen W bir yazalım. Sonra W iki yazacağız. Sonra W üçü yazacağız. W birden başlayalım. üç F diyorum buna. Ne kadar yol aldırmış? X kadar. W ikiyi yazıyorum. Burada da F kadar bir kuvvet var. Ona da X kadar yol aldırmış. W üçü yazarken gene F kadar kuvvet var. Yatay bileşenler ikinin ve üçün eşit olduğunu söylemiştik. Buradan üç F X, F X, bu da F X çıkar. Eğer bunları sıralar isek tabii ki W üç ile W iki bir eşit olacaklar birbirlerine ve W bir de onlardan büyük olacaklar. Buna uygun seçenek sadece D seçeneğidir arkadaşlar. İkinci sorudayız. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan M ve iki M kütleli cisimler var. Bir tanesi M, bir tanesi iki M. Buna F ve F bölü iki kuvvetleri uygulanıyor. iki x ve üç x mesafesi kadar. E bir ve E iki sorulmakta. Şimdi yapılan iş neye eşit? Kinetik enerjiye eşitti. Biz onu biliyoruz. Yani net iş eşittir delta E K'dır. O zaman bunu yazalım. Yani yapılan işi F çarpı iki x, buna E bir diyebiliriz birinci cisim için. İkincisinde F bölü iki çarpı üç x kadar bir mesafe alıyor ve E ikiye eşit olacak buradan. Bunları taraf tarafa eğer oranlarsak x'ler birbirini götürdü, f'ler birbirini götürdü. E bir bölü E iki buradan arkadaşlar dört bölü üç çıkmaktadır. Yanıtımız E seçeneğidir. Evet, üçüncü sorudayız. Net kuvvet konum zaman grafiği verilmiş olan bir hareketlimiz var. T sıfır andaki hızı artı V'ymiş. Bu cisim bu andan itibaren hareket doğrultusunda paralel ve yola bağlı değişimi şekildeki gibi net kuvvetlerin etkisinde kalıyormuş. sıfır x, x, iki x, iki x, üç x aralığındaki yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmakta. Şimdi kinetik enerjisini soruyorlar sıfır x aralığında. Yazalım. Bakın şöyle bir ifade yazıyorum buraya. Burada cisme ters yönde uygulanan F kuvveti cismi yavaşlatacaktır. Dolayısıyla kinetik enerjisi, buna E K diyorum. E K azalır. Doğrudur. Peki X iki x aralığında artar mı? ikiyi de yazalım.
Cismin hareketiyle aynı yönde olan bir kuvvet cismin E K'sını arttırır. O zaman bu da doğrudur. Şimdi üçü yazıyorum. Burada bu aralıkta belli bir kuvvet vardır. Cismin artı ivmesi vardır. Yani kinetik E K artacaktır. Burada değişmez diyor. Tabii ki bu bizim için yanlıştır. O zaman hangileri doğru dediğimiz zaman sadece bir ve iki numaralı yargıların doğru olduğunu söylüyoruz. Yani yanıtımız B seçeneğidir arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Konum zaman grafiği verilmiş arkadaşlar. Doğrusal yörüngede hareket eden cismin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Cismin kinetik enerjisi bir, iki, üç, dört aralıklarından hangileri artmaktadır diye soruluyor. Birinci aralığı hesaplayalım. Sonra ikiyi bulalım ve dört ile bitirelim. Şimdi bire bakarsak burada kinetik enerjisi artmaz diyeceğim. Neden? Konumun düzgün değiştiğini görüyoruz. Bu eğer düzgün bir değişim söz konusuysa hız sabittir. Kinetik enerjisi artmayacaktır. iki numarada konum ise hiç değişmemiştir arkadaşlar. O zaman kinetik enerjisi artmaz bir tarafa yoktur arkadaşlar. Durmaktadır. Üçüncü aralıkta ise konum parabolik olarak gitgide daha hızlı artmaktadır. Yani bu aralıkta. O halde kinetik enerjisi bu aralıkta artacaktır. Dördüncü aralığa bakıyoruz. Bu aralıkta ise zamanla konumu daha yavaş artmaktadır. Kinetik enerjisi dördüncü aralıkta artma hızı azalacaktır. Yani kinetik enerjisi azalacaktır arkadaşlar diyebiliriz. Yanıtımız B seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci sorudayız. K noktasından serbest bırakılan M kütleli cismin L noktasında V bir hızı varmış. Yere çarpma hızı V ikiymiş. <clears throat> V bir bölü V iki bir bölü iki olduğuna göre cismin L noktasındaki kinetik enerjisinin bu noktadaki yere göre potansiyel enerjisine oranı nedir diye soruluyor. Şimdi bunu ben şöyle çözeceğim. V bire ve V ikiye bir bölü iki oranı diyor isek oranlarına buna V dersem buna da iki V herhalde diyebilirim değil mi? Peki o zaman bu noktaya ben V diyorum. Bu noktaya da iki V diyorum. Buradaki kinetik enerjisine E diyeceğim. Buradaki kinetik enerjisine dört E diyeceğim. Neden? bir bölü iki M V kare çünkü burada. Burada ise bir bölü iki M iki V'nin karesinden dört V kare geliyor. Bu E ise bu da dört E'dir. Bunu bulduk. Peki eğer burada E ise kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi nedir? Aşağıda dört E kinetik enerjisi varsa aşağıdaki toplam enerjidir. Yani dört E toplamdır. Buraya yazıyorum.
O zaman herhangi bir noktadaki enerjisi gene dört E ise havanın sürtünmesi etkilenmiyormuş. Yani sürtünme yokmuş. O halde toplam enerji korunacağı için burada da üç E'lik bir potansiyel enerjisi söz konusudur. Yere göre o zaman potansiyel enerji ne diyeceğiz? Potansiyel enerji ile kinetik enerjisi oranı sorulmaktadır. Bu oranda o zaman kinetik enerji bölü potansiyel enerji diyeceğim. Kinetik enerjiyi biliyoruz, L noktasındakini E olduğunu. E, geri kalan enerji de neydi? üç E idi. Bunların oranı bize neyi verecektir? bir bölü üçü verecektir. Yanıtımız D seçeneğidir arkadaşlar. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Altıncı sorudayız. Ben size L, M ve N noktalarını daha önceden yazdım ve hızlarıyla geçiyormuş. Ama soruyu gene okuyalım. K noktasında iki V'ymiş hızı. Harekete başladıktan sonra dediğim gibi L, M, N noktalarından V büyüklüğündeki hızlarla geçiyor. K, L, L, M, M, N yollarından hangileri kesinlikle sürtünmelidir diye soruluyor. Arkadaşlar K'dan L'ye cisim giderken, yani bu yukarıya doğru çıkarken ters yönde bir nesi vardır? M G sin theta bileşeni vardır. Bu bileşen kuvvettir. Bu kuvvet kendisine ne verecektir? Yavaşlatma ivmesi sağlayacaktır bu kuvvet. M'ye böldüğümüz zaman G sinüs theta bileşeni e, bu cismi yavaşlatacaktır. Sürtünme olmasa da yavaşlayabilir. Kesinlikle sürtünme var diyemeyiz. Peki L noktasından M noktasına gelirken hızı ne yapacaktır bu sefer? Artması gerekmektedir. Ama cismin hızı buradan buraya gelirken artmamıştır. Kesinlikle sürtünme var diyebiliriz L M arasında. L M'yi işaretliyorum. M N arasında bu noktadan itibaren hızında herhangi bir değişiklik yok ise, sürtünme olmazsa hızı değişmeyecektir. Kesinlikle sürtünme var diyemeyiz. Zaten sürtünme olmasaydı, yani sürtünme olsaydı yavaşlayacaktı. Kesinlikle sürtünme olan yer dolayısıyla L M arasındadır. Dediğim gibi M N arasında hızında herhangi bir değişiklik yoktur. Hızı korunmuştur. Dolayısıyla M N arasında sürtünme yok da diyebiliriz. Sonuç olarak L M doğru yanıttır arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Eşit kütleli cisimler varmış. Homojen K L cisimleri yatay düzleme bir iki üç konumları gibi konulduğunda yatay düzleme göre potansiyel enerjileri E bir, E iki, E üç oluyormuş. Buna göre E bir, E iki, E üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmakta. Şimdi bir ile ikiyi kıyaslayalım arkadaşlar. Bu ikisini kıyasladığımız zaman L'nin ağırlık merkezi Alt tabanı, yani burada ters düz edilmiş L baş aşağı getirilmiş. Ağırlık merkezi <coughs> altı daha geniş olan bir cisim olduğu için tabii ki alt kenara, yani bu kenara daha yakın olacağı için K ile iki K'nın ağırlık merkezinde herhangi bir değişiklik yoktur yerden yüksekliklerinde. Ama bunun yerden yüksekliği diyelim ki bununki burasıysa bununki burasıdır. Sonuç olarak iki numara bir numaradan daha fazladır. üç ile ikiyi kıyasladığımız zaman yani E iki büyüktür E bir diyebiliriz. Bu ikisi kıyaslamasında üç ile ikinin de L'nin mesela ağırlık merkezinin miktarı şu kadarlık değişmiştir. Yani üçten ikiye giderken, ama K'nın <coughs> ağırlık merkezinin değişikliği L'nin boyu kadardır. Sonuç olarak L'nin yüksekliği K'dan daha fazla olduğu için o halde E üç de E ikiden büyüktür. Sıralamayı yapar isek burada E üç büyüktür E iki, o da büyüktür E bir şeklindedir. Yani yanıtımız C seçeneğidir arkadaşlar. sekizinci sorudayız. iki metre boyunda kırk Newton ağırlığında homojen bir kalas var. Bir konumundan iki konumuna getiriliyormuş. Yani buradan buraya doğru getiriliyor. Buna göre yerçekimine karşı yapılan iş kaç jüldür? Ağırlık merkezinin yerden yüksekliğinin farkına bakmak durumundayız arkadaşlar. Ağırlık merkezinin orta noktası burasıdır. Dolayısıyla şu noktaya gelmiştir. Bizim için şu yükseklik önemlidir. Bu yüksekliği bulmamız lazım. Şimdi bu yüksekliği bulabilmemiz için şu mesafenin biz, biz tam bir metre olduğunu biliyoruz. Ben buraya bir metre olarak yazıyorum. O halde <clears throat> bu yükseklikte sinüs otuzdan H eşittir sıfır nokta beş metredir. Yani ağırlık merkezi ne kadar değişmiştir? Ağırlığımızı ilk önce bulalım. iki metre boyunda ve kırk Newton ağırlığındaymış. Yani M G eşittir kırk Newtonsa M G H bizim için önemli olandır. kırk çarpı sıfır nokta beşten bu da yirmi jüle karşılık gelmektedir. Yani bize şu soruluyor. Ağırlık merkezinin yerden yüksekliğinin ne kadar değiştiğini bulmamız gerekiyor. Çünkü yer çekimine karşı yapılan iş dendiğimiz zaman, dendiği zaman ağırlık merkezinin yerden ne kadar yüksel, yükseldiğini, yani yer çekimine karşı ne kadarlık bir iş yaptığını bulacağımızda biz M G H'ı bulmak durumundayız. Yanıtımız D seçeneğidir arkadaşlar. Dokuzuncu sorudayız. İki tane kütlemiz varmış. Kütleleri iki M ve M'miş. X, Y cisimleri. Yükseklikleri H ve iki H imiş. Serbest bırakılıyorlarmış. Cismin havada kalma süreleri T X, T Y. Yere çarpma hızları V X, V Y ise Yere çarptıkları andaki kinetik enerjileri E X, E Y'dir. Buna göre üç tane yargılar hangileri doğrudur diye sorulmakta. Şimdi arkadaşlar daha alçaktan bırakılan cismin havada kalma süresi daha yüksekten bırakılana göre daha düşüktür. Dolayısıyla bir numara doğrudur diyorum. Daha alçaktan bırakılan cismin yere çarptığındaki hızı da daha yüksekten bırakılan cisme göre daha düşüktür. Bu da doğrudur. Şimdi peki kinetik enerjilerine gelelim. Buradaki potansiyel enerjilerini yazalım. Bunun potansiyel enerjileri enerjisi M G iki H'tır. Bunun potansiyeli iki M G H'tır. Dolayısıyla potansiyel enerjileri eşitse yere çarptıklarındaki buradaki kinetik enerjileri de her ikisinin de iki M G H olacaktır. Sonuç olarak kinetik enerjiler de eşit olacaktır arkadaşlar. Yani yanıtımız E seçeneğidir. onuncu sorudayız. Şeklimizi görüyorsunuz. Şekilde kesiti verilen yolun K N bölümü sürtünmelidir. Ve eşit aralıklar, yani burası L, K L, L M ve M N aralıkları. P noktasına kadar cisim E kinetik enerjisiyle K noktasından fırlatıldıktan sonra dönüşte M noktasında duruyormuş. Dolayısıyla E'nin değeri sorulmakta. Ben şu soruyu şöyle çözeceğim. Her aralıkta eşit miktarda enerji harcadığına göre buraya W, buraya da W, buraya da W diyorum. Ve H yüksekliğine kadar çıkıyor. M G H yüksekliğine kadar çıkıyor. Ve buradaki M G H enerjisi M noktasında harcanıyor. Sürtünme nerede? Sadece burada olduğuna göre, yani her yerde var ve buradaki sürtünme M G H'ı tükettiğine göre o zaman M G H'ı ben W diyebilir miyim? Diyebilirim. O halde E eşittir ne diyorum? üç tane W'yu harcadım. Bir de M G H'lık enerji ile ben H noktasına kadar çıkabildim. E, M G H'a da ben W demiştim. Dolayısıyla E eşittir dört W diyebilirim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. K L'de W harcadım. L M'de de W harcadım. M N'de de W harcadım. Bu W'yu harcadıktan sonra geri kalan enerjiyle M G H'a kadar çıktım. Yani buradan geri dönüşte bu M G H'lik enerji M N'de bitti. M N ne kadar tüketiyor bizden enerji? Demek ki M G H'ı tüketmiş. O halde M G H W'ye eşittir. Biliyoruz ki E'den P'ye gidene kadar üç tane W harcayacak, bir de M G H kazandıracak. Dolayısıyla ona da W dediğimiz zaman toplam enerjinin dört W yani dört M G H olduğunu söyleyebiliriz. Yanıtımız C seçeneğidir arkadaşlar. on birinci sorudayız. Bu soruda sürtünmesi eğik düzlemin T tepe noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından V hızıyla K noktasından iki V hızıyla geçmektedir. H bir ve H iki yüksekliklerinin oranı sorulmakta. Şimdi L noktasındaki hızını V olduğunu biliyoruz.
Buraya hemen V diye yazalım. Buradaki hızının iki V olduğunu biliyoruz. Burada ne diyeceğim? bir bölü iki M V kare diyorum. Bu noktada da bir bölü iki M iki V'nin karesini diyorum arkadaşlar. Yani sonuç olarak K noktasındaki enerjisi nedir? dört E'dir. L noktasındaki enerjisi E'dir. Yani E'ye dört E. O zaman şöyle diyebilirim. M G H birlik potansiyel enerjisi ne oldu? bir bölü iki M V kareye dönüştü. Peki H ikiyi düşerken, yani L'den K'ya gelirken H iki kadar bir yükseklik farkı oldu. Onun karşılığı olarak da M G H iki diyorum buraya. Bu da ne kadarlık bir enerji kaybına yol açtı? bir bölü iki M dört V kare eksi bir bölü iki M V kareden şöyle yazıyorum. M G H bir eşittir. Buna E dedim. M G H ikiye de buna da üç E dedim arkadaşlar. Sonuç olarak bunları oranladığım zaman H bir bölü H iki oranı bunun da bir bölü üç çıkacağını göreceksiniz. Nasıl çözdüm? Yani kinetik enerjisi bir bölü iki M V kareymiş. Ona E dedim. Buradaki kinetik enerjisi bir bölü iki dört V kareymiş. Ona da dört E dedim. E'lik kinetik enerjisi M G H bire karşılık geliyor. M G H ikide de üç E'lik bir enerjisi var. Dolayısıyla oran neticesinde bir bölü üç çıkmakta. Yanıtımız A seçeneğidir. Evet, on ikinci sorudayız. D ve iki D öz kütleli sıvılarımız kapların içerisinde var. Birinci durumda hacimlerimiz eşit olduğuna göre bu kabımızın ağırlığı burası M'dir, burası iki M'dir. Yani ilk durumda ağırlıklarımız bir diyelim. Birinci durumda iki M. İkinci durumda bunun ağırlığı iki M olacaktır. Kütlemiz iki M olacaktır. Bununki ise ikinci durumda iki M olacaktır. Şimdi birinci durumdaki yere göre potansiyel enerjimizi yazalım. iki M noktasının yere göre mesafesi iki M G H'tır. Artı buna yukarıdakini ilave edelim. Yukarıdaki de M G çarpı şu mesafesinin, yani bunun tam orta noktasının yere olan uzaklığı beş H bölü ikidir. O halde E bir eşittir dokuz bölü iki M G H'tır. Şimdi E ikiyi hesaplayalım. E ikiyi de şöyle hesaplayabiliriz. Şimdi ikinci durumda bu tarafta ne toplanacak arkadaşlar? iki D toplanacağı için yani burası artık aşağıda yer alacaktır. Burası da yukarı bakacaktır. O halde iki M G çarpı H bölü iki olacaktır. Yani buranın, yani tabanın, burası taban olacak. Yani bu nokta taban olacak. Tabana olan mesafesi H bölü ikidir. Bunu neyle toplayabiliriz? M G iki H ile toplayacağız. iki H nedir? Bunu baş aşağı getirdiğimiz zaman o zaman şu noktanın tabana olan mesafesi iki H olduğu için buraya iki H olarak yazıyoruz. E ikimizin değeri de buradan üç M G H çıkacak. E bir bölü E ikinin birbiriyle olan oranı üç bölü iki çıkacaktır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son iki soru okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi yenilenemez enerji kaynaklarına örnek olarak verilemez deniyor. Yenilenemez yani yerine konulamaz anlamı taşıyor. Kömür yenilenemez enerji kaynağı, doğal gaz da öyle, lignit de öyle, petrol de öyle. Rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji kaynağı olarak düşünülüyor, düşünü-, düşünüyoruz. Dolayısıyla yenilenemez enerji kaynaklarına örnek olarak rüzgar enerjisini veremeyiz arkadaşlar. Yanıtımız B seçeneğidir. on dördüncü soru da buna çok yakın bir soru. Okuyalım. Çok uzun sürelerde oluşurlar. Alternatif kaynak olarak adlandırılır. Çevreye olumsuz etkileri yoktur. Bilin bakalım bu ne demek istiyor gibi bir bulmaca sorusu gibi bir şey. Yukarıda yenilenemez enerji kaynakları için yapılan açıklamalardan hangileri doğrudur? Çok uzun sürelerde oluşurlar mı? Evet, doğrudur. bir. Alternatif kaynak olarak da adlandırılır. Hayır, yanlıştır. Alternatif kaynak değildirler. Çevreye olumsuz etkileri vardır, yoktur deniyor. Bu da yanlış. Dolayısıyla bizim için doğru seçenek A seçeneğidir arkadaşlar. Bu videonun da artık sonuna gelmiş durumdayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.